Evet arkadaşlar, videoya girdim. Uzun bir aradan sonra geldim. Sizin karşınızda video çekiyorum. Tabi o zamana kadar garajımdaki arabalar bayağı arttı. Yani mesela şunu zaten bugün incelemesini çekeceğiz. Bakın burada böyle plastik var. Plastikler işte. Burada şu kartondan var bir tane. Bir tane Tofaş var şeyden. Tahtadan. Burada motor var işte şurada. Şurada motorlar var. Şurada şeyim var, arazi arabası. Sığmadı buraya. Oraya koydum. Burada şeyler var. Küçük 1.64 plastikler var. İşte garajımı size baştan sona gezdireyim. En üstte bir tane Fast Four sizi karşılıyor. Dominic Toretto'nun. Böyle. Ondan sonra yanında bir tane Lamborghini var. Proje arabası. Atabilirim videosunu size isterseniz. Yorumları açacağım. Atarsınız. Yani kapısını yapıyorum. Kapısı yok bunun. Kapısız modelde. Yani yoktu kapısı. Kırdım ben bunu küçükken. İşte kapısını yoktu. İçini yaptım ben bunu. Aslında bunu daha toplamadım. Bakın böyle çıkıyor mıkıyor. Ben bunu şöyle geri koyayım. Arkadaşlar hemen birkaç saniyeliğine bekler misiniz? Arkadaşlar videoyu kestiğim için özür diliyorum. Affedin beni. Bakın burada garajımızın şeyi var. Logolarını çizdim böyle. Yapmıştım. Eski garaja ne oldu derseniz o yani öyle emekli duruyor. Burada bir tane BMW var. Yeni aldım. Burada Volkswagen var. Yeni aldım. BMW F10 bu. M5. Sunroof'unu kendim yaptım. Bu da Volkswagen Golf 2 GTI modeli. Bu da Ford Mustang eski kasa. Burada Mercedes Brabus var. Maybach. Burada Ford Mustang var. Yeni model. Burada Audi R8 var. Burada Nissan R35 var. Altında işte burada Chevrolet Camaro var. Şurada işte Toyota A86 mıydı neydi bu? Bentley var. Bentley. Burada bir tane tır var. Eskiden videomda tanıtmıştım. Burada Supra var. Nismo var işte. Nissan R35. Size arabaları göstereyim ben. Teker teker isimlerini sayamam. Bugatti, Lamborghini, Mercedes, Bentley, Audi, Renault, Tesla.
Ford, McLaren, Honda, Deluxe büsmüş. Bunun adını bilmiyorum. Alfa Romeo, Acura. Burada Acura NSX bu. Burada Ford var. Burada adını bilmediğim. Bunu da bilmiyorum. Bunun da bilmiyorum. Burada bir tane SWAT arabası var. Bilmiyorum. Bunun da bilmiyorum. Bu Lamborghini. Bu Toyota modelini unuttum. Bu şey var. İşte arabalar filminde oynayan polis arabası var. Şurada şey var. İşte altı böyle. Ve onun da altı böyle. Yani. Ama bizim asıl işimiz 34 Stone bu. Bu güzellik. Ben buna parayı kıydım. 1.24 motor kaputu açılabilen bir araba. Vardem oyuncağı. Sponsor vermiyorum. Kendim paramla aldım arkadaşlar. Sadece markasını söylüyorum. Vardem oyuncak. Motor kaputu açılıyor. Şimdi arkadaşlar bakın size. Şunu ben yaptım bakın. Arabaya sadece bir detay ekledim kendim. Arabayı aldığımda da zaten detay yoktu. Ben sıfır aldım arabayı. Bakın arkadaşlar ben arabaya şu detayı ekledim. Nerede ya kamera? Ha şu. Kamera odaklarsa güzelce. Hadi be. Heh. Tam odakladı. Bakın bunu. Bunu aldım. Bunu yaptım. Daha doğrusu kürdandan. Kürdanı siyah boyadım buna göre ölçü alıp öyle. Şimdi hemen takıyorum ben bunu. Tanıtımına geçelim. Evet arkadaşlar taktım. Aracımız Rolls Royce Mansory. Mansory arabamız. Markası. Ön tarafı böyle gözüküyor. Size bir şey bakın arkadaşlar, şu üstteki tuşları ne zannediyorsunuz? Size göstereyim mi? Bakın bu tuşların özellikleri. Bakın arabaya siz. Siz şu arabaya bakın. Böyle ötüyor. Tem böyle var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Araba ötüyor böyle kafasına göre. Böyle şeyler eklemişler. Farları yanıyor. Bir de içinde şöyle şey var. Çakar gibi.
Arabanın zaten anlatılacak çok bir şey yok. Rolls Royce Mansory, bakın sponsor alamamış adamlar, tamam. Logosunu S yapmışlar arkadaşlar. Sponsor alamamışlar, logosunu S yapmışlar. Ve burada ben Rolls Royce'daki tabii ki de olmazsa olmaz yer var. Böyle yapıyorsunuz, içine gidiyor. Bunun da böyle özelliği var. Ama birisi kırmaya çalışınca bu içine götüremiyor yani. Böyle oluyor motor da açıkken. Neyse işte arabamızın hatası, kusuru var mı diye sorabilirsiniz. Hatası, kusuru şuralar var sadece, bakın şuralar. O göstereyim de nasıl göstereyim bilmiyorum size. Bakın şuralar. Kamera odaklasın. Kamera odaklarsa çekeceğim ama tabletim odaklamadı arkadaşlar. Şuralarda işte küçük beyazlıklar oldu. Bendeyken işte küçük beyazlıklar oldu. Onları da ben tahta kalemle yani şey yaptım. Arkadaşlar arabamızın bakın burada Mansory yazıyor ama Mansory modeli. Arka tarafına geçelim aracımızın. Hatasız aracımız sayılır. Onları ben boyadım. Arka tarafı böyle. Arka tarafın ışıkları yanmıyor bu arada öyle yapınca. Arkadaşlar böyle yan tarafı da. İşte detaylarını çekeceğim işte. Üstü böyle. Cam tavanı var. Tavanı var, cam tavanı açılabilir. İşte içini çekeyim size hemen. Flash atalım. Şöyle. İçini ne kadar çok gösteriyorum bilemiyorum ama yani idare eder bir içi var arabanın. Zaten ben içinde değilim, dışındayım. Bakın kapılarımız kapanıyor. Camsız kapılar bakın. Camları yok. Benim bu arabayı alma sebebim arkadaşlar. Bir de şöyle bir özelliği var bu arabanın. Adamlar düşünmüş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi. Arabamızın şöyle bir iki tane özelliği var. Bakın burada üç tane aslında. Bakın burada şey var.
Şu şey var ya arkadaşlar. Bunu elinizi böyle bastırıyorsunuz, kilitliyor kaputu. Böyle açmanız hayatta imkansız. Bunu böyle açarsanız ama o zaman açabilirsiniz. Bir de böyle açmak biraz sıkıcı oluyor. Adamlar bunu düşünmüş. Ben aldığım gün eve geldik, o zaman öğrendim. Şurada bakın. Bakın şurada bir buton var. Kamera odaklasın. Tam şurada bakın bir tane buton var. Şimdi ona basıyorum. Basacağım şimdi arkadaşlar, basayım. Siz motor kaputunu izleyin. Bakın motor kaputu yukarıya kalktı. Hemen açtım. Öyle bir de şu özelliği var arkadaşlar. Az önce bahsettiğim tavandaki özelliği. Yorumlara yazabilirsiniz. İnceleme sadece bu. Reklam falan değil. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ben arkadaşlar böyle araba çok biriktirmeyeceğim artık. Yani şöyle arabalar. Şu üstteki iki tanesi Veli şunlar. Şunlar Veli. Bakın şunlar. BMW ile Volkswagen. Bazı şey işte. Ben böyle araba biriktirmeyi düşünüyorum artık. Daha güzel çünkü. Ama bu arabanın şöyle bir şeyi var. Arkadaşlar ben onu sevmedim. İyi güzel açılıyor. Başka bir yerde de böyle motor kaputu açılan ama şeyi açılmıyordu. Adı neydi? Motoru çok detaysız bence. Ben onu detaylandırmayı düşünüyorum. Çok detaysız siyah bir şey. Biraz şuraya şey yapmışlar arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yorumları açıyorum. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Araba aldıkça inceleyeceğim ve size göstereceğim. Bu arabada çok bir şey yapmayacağım yani. Yaparsam içine birkaç tane şey koyarım, çekerim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.